Merhabalar, Endemik Yayınlarından çok güzel bir hız sorusu çözeceğiz. Daha önce bu şekilde bir soru hiç görmemiştim. Bayağı zor gibi değil gibi de bir birlikte yorumlayalım dedim. Şimdi grafik biraz korkutuyor. Evet, haklısınız. Aklıma direkt bakar bakmaz türev grafiği geldi, dedim ne alaka. Ondan sonra soruyu okudum. Ve cidden de matematikle alakalı bir şey kullanacağımızı fark ettim. Şimdi demiş ki tepkimede 1600 saniyede Z'nin ortalama hızı ve 250. saniyede Y'nin anlık hızı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye sormuş bize. Denklem vermiş ve yukarıdaki grafikte de X'e bağlı bir ne vermiş? Derişim zaman grafiği vermiş. Bu grafiği kenarıya birazcık büyütmek istiyorum. Şöyle üzerinde rahat işlem yapabilelim diye. Grafiği birazcık inceliyorum. Benim için ilk ortalama hızı bulmak daha kolay olacaktır. Anlık hızı bulmak en son. Bu grafik klasik bir grafiktir. Bu kesişim yerinin hızı bize neyi verir? Anlık hızı verir. Yani eğimi verecek. Bir nevi türevi verecek. O zaman burada ne diyeceğiz? Delta molarite bölü delta t diyeceğiz. Yani molaritenin birim zamandaki değişimine buradaki anlık hız diyeceğiz. Peki buna nasıl gideceğiz? İşte bunun için ilk olarak bir x'in ortalama harcanma hızını bulmamız gerekiyor. Bunun için de gayet basit. Ne yapıyoruz? 4,2 eksi 0,2 eşittir ne olacak? 4 molar olacak. Bu 4 moları kaç saniyede harcıyormuşum? 1600 saniyede harcıyormuşum. Peki hıza geçersem ne diyeceğim? 4 moları 1600 saniyede harcıyorsam x moları 1 saniyede harcarım diyeceğim ve buradan x değerini 4 bölü 1600 olarak çekmiş olacağım. Buradan bir işlem yapalım. Şöyle 4 diyelim. Paydaya atalım. 4 üzeri eksi 1 çarpı 10 üzeri eksi 2 yazalım. Ardından ne yapalım? Şunu 2,5 çarpı 10 üzeri eksi 3 yapalım. Bir sıfırı da sağa atalım. 25 çarpı 10 üzeri eksi 4 diyelim. Bu bizim için x harcanan olacak. Güzel. Bu hızı bulduktan sonra artık ne yapacağız? Yavaş yavaş diğer bilgilere geçeceğiz.
Demek ki X'in ortalama harcanma hızı 25 çarpı 10 üzeri eksi 4'müş. Bizden ne istiyor? Z'nin ortalama hızını. Bu bulduğumuz ortalama hızdı. Bakın bütün süre aralığını değerlendirdik. O zaman ne diyeceğiz? 25 çarpı 10 üzeri eksi 4 çarpı katsayımız 2 olduğu için 2 diyeceğiz. Ve buradan 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 gelecek. Hemen bir şıkları eleyelim. Ya A ya C şıkkımız. Peki diğer öncülü nasıl yapacağız? İşte burada da artık eğime gireceğiz. Eğim deyince ne yaparız? Hemen trigonometri aklımıza gelir ve tanjant değeri alırız. Şuradan bir dikme çeksem, ardından gelip bir de buradan çeksem ne yapabilirim? İstediğimi yaparım. Benzerlik de yapabiliriz. Ama benim için tanjant alfa daha kolay olacak. Şuraya alfayı yapıştırdıktan sonra diyelim ki 35 bölü 10 karşı bölü paydaya 1000 yazıyorum komşu. Değil mi? Evet. Eşit olacak neye? Buradaki alfaya. Bunlar yöndeş olduğu için ve bütün paralel bir doğruda eğim sabit olduğu için buradaki değeri koruması, sağlaması gerekiyor. Şuraya ne diyelim? K noktası diyelim. O zaman ne olacak? 35 bölü 10 uzatalım. Eksi 10K. Bu şu an karşı kenarımız. Paydada ne var? 250 var. İşte bu denklemi bir çözmemiz gerekiyor. Atalım hemen karşıya. 250 ve 1000 sadeleşecek. Bu 4 olacak. Ardından şu 10'u da karşıya atsak bu sadeleşecek ve ne gelecek? 35 bölü 4 eşittir 35 eksi 10K kadar gelecek. Hemen bir çarpalım. 35 eşittir 4 kere 35 140 eksi 40K gelecek. Peki içeriye atalım isterseniz şimdi. Hemen şöyle şak diye 105 eşittir 40K diyelim. K değerimiz buradan 105 bölü 40 gelecek. Hemen bunu hesap makinesi yardımıyla bir bulalım. Sınavda böyle antin kuntin sayılar çıkmaz. Rahat olun. 2,625 mükemmel. Bizim için ilk basamak kısmını bulduk. Bunu bulmak önemli. O zaman ne diyeceğim? Gelip buraya 2,625'e düşmüş diyeceğim. Peki aradaki fark bana neyi verecek? Değişen molarite miktarını verecek. Keza bu da 0,375 olmaz tabi. Olmaz tabi. 2,625 eksi 3 diyelim.
3,5 pardon. Bir de buna 5 ekleyeceğim. 0,875 olacak yani. Benim matematik. Güzel. Bu da bizim için harcanan kısımmış. O zaman buradan artık bir anlık hıza gidebilirim. Molarite değişimini ne olarak biliyorum? 0,875 olarak biliyorum. Hemen yazalım. Delta molarite bölü delta T eşit olacak 0,875. Peki o anki süremiz ne? 250. Hemen getirelim. Ufak çaplı işlemler yapalım. 0,875 bölü 250 yaptığımızda ne gelecek bakın buradan? 0,0035 gelecek. Yani 35 çarpı 10 üzeri eksi 4 gelecek. Fakat şıklarda yok böyle bir şey. Neden? Çünkü biz bakın katsayısı 1 olursa diye hesapladık. Ama bizim katsayımız 1 değil. Dikkat ederseniz y'nin katsayısı 3. O zaman bulduğumuz hız değerini 3 ile çarpmamız gerekir bizim. Bu da bize 105 çarpı 10 üzeri eksi 4 olarak gelir. Cevap bu mu? Değil. O zaman ne yaparım? Bir virgül kaydırırım. Buradaki sıfırı da bir tane azaltırım ve eksi 3 yaparım. Yani aradığımız cevap 10 üzeri eksi 3 çarpı 10,5 gelecek. Cevabımız Adana seçeneğinde geliyor. Bence bayağı güzel bir soru. Hani ama eski nesildir. Gözünüz korkmasın. Sadece bir hani bu tarzda varmış diye görelim. Onun haricinde çıkacağını çok düşünüyor muyum? Düşünmüyorum. Büyük ihtimal deney çıkar ama en azından farklı bir bakış açısı kazanmış olduk. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Farklı videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Beğenip abone olursanız çok mutlu olurum.